Askeri Millet. Ben Hun İmparatoru Mete Han. Yaklaşık 2200 yıllık Türk Kara Ordusu kuruluşu bir imparatorluk döneminde olmuştur. Bizim yaşadığımız Orta Asya bozkırları halkın tümünü aynı zamanda asker olmasını da zorunlu kılıyordu. Komutanların yönetiminde erkeği, kadını, yaşlısı ve genciyle tüm halk askeri yapı içindeydi. Askerlik özel bir meslek değildi. Halkın tüm her an savaşmaya hazır durumdaydı. Bu nedenle ordu millet geleneği halkımızın genel karakteriydi. Ben Türk ordusu onlu sisteme göre düzenleyerek idaresi daha kolay olmasını sağladım. En büyük asker birliklerimiz 10.000 kişiden oluşan tümenlerdi. Orduyu onlu sisteme göre düzenleyerek devlet güçlerini tüm merkezden dahil ettiğim kumandanlar sayesinde idare ettim. Aynı zamanda asker disiplini idari yapıyı da yansıtmasını sağladım. Askeri Millet hikayesiydi. Hoşa gittiyse kat. Görüşmek üzere. Kanala abone ol, büyütelim kanalımızı. 320 kişi olalım. Görüşmek üzere, bay bay.